Ay, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, benim sırf yeni ödüm var. Ben köyde olduğum için birkaç ay video çekemedim. Lan ben 5 aydır video çekmedim. 5-6 aydır. Bu benim babamın telefonundaydı. Ben artık babamın telefonu kendi tabletime yükledim. Artık video çekebilirim sık sık. Ama köye gidersek çekemeyeceğim. Haberiniz olsun bu videoyu izleyenler. Zaten Yiğit izleyenler bilir. O da 5, 6, 5, 6 ay, 3, 4 aydır o video çekmedi. Sadece TikTok çekiyorum. Ben TikTok bile çekmedim böyle. Neyse, konumuzu değiştirelim. Arkadaşlar, bugün dün şöyle bir karakter geldi bana. Kostümü de çıktı. Ay, parayla aldım. Şu var ya arkadaşlar, şu. Hani mücevherimiz var ya, ondan aldım. Melody'ye de kostüm aldım, zaten gözüküyor. Şu kostümü. Bir para olursam bunu alıyorum ve çok güçlü oluyor Melody. Hadi o zaman başlayalım. Evet. Arkadaşlar, hemen bekleyin. Bir dakika, yeni bir şey mi gelmiş, yok ya. Yeni yazıyor ama yalan söylüyorlar ya. Neyse arkadaşlar, başlıyoruz. Şu etkinliği alayım. Hemence başlıyoruz arkadaşlar. Başladık bile. Bu arada yeni karakter gelecekmiş. Şu anda yapılıyor. Ama kostümleri daha belli değil. Onu isterseniz bakabilirsiniz. Ben videodan sonra göstereceğim zaten. Aa, abimin aynı karakteri. Ha, şu para gözlü var ya arkadaşlar. O benim abimin karakteri. Yeni çıkmış. O da dün. Zaten Melody herkes biliyordur, Brawl Stars'ı bilenler. Hayır hayır. Saklamam lazım. Arkadaşlar, ben herkes gibi o kadar güçlü değilim. Hadi haberiniz olsun. Her zaman ben Brawl Stars oynuyorum yüklediğimden beri. Hiç Brawl Stars'ı bırakmadım. Ama köyde başlamadım ben buna. Arkadaşlar, Antalya'ya geldiğimizde başladım. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Brawl Stars'ı ben bırakmam.
Bu arada hemen arkadaşlar birkaç aydır benim 2 aydır tabletim bozuktu. O yüzden bir de benim Toca Boca Lideri kanalımda video çekemedim. Ona Toca Boca Kraliçe Toca Boca Lideri videosunda 2 aydır tabletimden video çekemediğim belli oldu. Tabletim yaptıramadı ama Antalya'ya geldiğimizde yaptırdı babam. Neyse videoya geçelim. Arkadaşlar hayır bunlar yatış oldu. Bir canım dolsun ya. Hayır onlar kazanacak. Biz elmasların peşinde değiliz. Biz onların peşindeyiz. Biz onları öldürmekle meşgulüz maalesef. Hayır kırmızı takım kazanacak. Arkadaşlar hadi destek olmamız için like atın. 3, 2, 1 abonesin. Bak ben oradan görüyorum abone olmuyorsunuz izleyenler. O yüzden kaybettik yani. Abone olmadınız, like atmadınız. Arkadaşlar sizin yüzünüzden. Çünkü siz abone like atmadınız. Arkadaşlar ben Melody ismimi yaptım da yanlış yazmışım. Melody yazmışım. Melody E. Sonunda E olacak. Yazmayı unutmuşum. Neyse böyle de yaparız. Hadi geçelim videoya. Elmas kapmacı mı olsun, savaş topu mu olsun? Knockout seçtim. Hemen giriyoruz. Hemence başlayalım. Giriyoruz. Oley! Knockout oynuyoruz. Knockout. Ben bu oyunu karıştırmışım bu oyunu. Neyse. Sorun yok arkadaşlar. Hemen de gidelim. Aa, burada bomba atan birisi varmış. Neymiş adı neymiş? Adı neymiş? Adı neymiş? Neyse. Bak şu karakter beni öldürüyor hep. Ama arkadaşım kurtardı beni. Neden öldüm? Ay ölmedim ya. Yalnız şu kutular neden kırılmıyor?
Arkadaşlar, hemen de şu adamı öldürelim. Öl! Hayır, şey sıkmış. Ya. Aa, biz kazanmışız. Ben de A diyorum. Neyse, iki kişi. Herkes iki kişi. Onlarınki bir, bir, iki. Bizde neden yıldız oyuncu yok? En iyi oynayan şu sprey atan kişi. Yok yok, benim. Hasarı 1000 az vermişim de ondan. Ama bak o iki kere ölmüş. Ben bir kere ölmüşüm. Öbürkü de bir kere ölmüş, o yüzden. 8 ardı. Arkadaşlar, biz çok iyi oynuyoruz. Ben dahil. Arkadaşlar, ben 200'düm. 1237 oldum. Abim birazcık yardım etti. O da çok az yani. 20 kupa falan yaptı. 20 kupa falan kastı, o kadar. 20 derken 20 kupa aldı sadece. O kadar falan yaptı. O kadar, gerisini ben yaptım. Şu Nita, Prem, ay, Piper, ay Piper değil yani. Pam, Jessie. Benim Jessie de güçlü arkadaşlar. Bakın 6 seviye. Jessie de iyi bende. Piper de iyi. Ay, Piper demişim. Pam da iyi. Piper şu. Piper 8 seviye. Piper 8 seviye. Ben şu ikisini de 8, ay 9 seviye yapacağım. Ne olacaktım? Neyse, unutma olacağım. En güçlü karakterim Melody benim. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, ben görevlerimi bitirmişim. Bütün görevlerim bitti. Anam anam anam. Arkadaşlar, bunu seçiyorum, Melody'yi. Şu Melody. Arkadaşlar, görev kaldı mı bakın. Bunlar kilitli.
Kilitli bunlar, kilitli. Aa. Yok, keşke şuraya kadar açık olsaydı. Keşke ama neyse. 12 gün 12 miydi neydi falan bekleyeceğiz, öyle gelecek. Günlük hediyeler gelmiş mi? Günlük. Ay bu dükkan dükkan. Bu değil şu. Günlük hediye gelmemiş. Yarın gelecek. Arkadaşlar ben 8 gün dur Brawl Stars mı oynadım? 15 gün ya 15 gün ücretsiz destan savaşçılar. Arkadaşlar ben şunu almak istiyorum. Edgar bunları bitirince alıyor musun bu ya Edgar? Griff ya da Edgar seçeceğim. Ben tabii ki de Edgar seçeceğim. Neyse arkadaşlar. Ben hep konuşma yapıyorum bunun. Neyse biz oyunu hiç almıyoruz. Neyse arkadaşlar. Hemen bir el daha atalım da oynayalım. Arkadaşlar benim her şeyim melodi. Bakın melodi melodi. Yani şarkı. Ama ben orada neden geçmiyorum? Hadi zıpla. Ay. Bekle ben yanına geliyorum, geliyorum, geliyorum. La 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 la. Ya birinci şeyi o kazandı. Arkadaşlar sadece biz Edgar'la biz kalmıştık. İkinci yarışı biz kazandık. Bizim takımda Edgar da var. Evet arkadaşlar sesimi duyuyorsanız, duymuyorsanız özür dilerim. Birazcık sessiz konuşabilirim. Ben hep zaten böyle yapıyorum. Sesimi duymuyorsunuz. Ama öyle sesinizi full'e açın öyle geliyor. Hani öyle çok ses gelirse yarıma falan alın. Ya onlar kazandı. -4 yedim. Neyse. 900'e düşmedim en azından.
Ben şu melodiyi çok. Arkadaşlar her yerim bakın melodiyle. Bakın. Şöyle bakalım. Bakın en sevdiğim karakter Melody. Şu melodiyi çok seviyorum ya. 21 kazanma serisi. <laughs> 21 tane kazanma serim var. Ya ben neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Herkese bay bay. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.